Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün Kuzey ve baban hastalandı. Hastaneye gideceğiz. Otelde hastalandık. Kuzey de kusuyor, baban da kusuyor. Berat'ı kaldıralım. Hadi bakalım babayı hastaneye götüreceğiz çocuklar. Babanın da hiç hali yok galiba. Kalk bakalım Berat'cığım, seni hastaneye götüreceğiz. Elif'cim sen yardım et babaya. Birlikte kaldırın.
Hayır. Kuzey, benim gücüm yetmez ki Kuzey'inki yeter.
Yani <laughs> yetmez mi? Baba kalktı, tamam.
Hazır mısınız? Gidelim mi?
Evet hazırız. Hadi bakalım hastaneye gidiyoruz. Otelde hastalandık. Kuzey kalk anneciğim, in bakalım, hopla yataktan, hopla. Dün gece Kuzey'i hastaneye götürdük. Bugün tekrardan götürüyoruz. Babayı da götüreceğiz. Bugün serum taktıralım. Anneciğim gel, hiç halin yok ama gitmek zorundayız. Gel bakalım.
Yine yapmayalım bana. İğne değil, serum.
Sana iğne yapmayacağız. Tamam, iğne değil.
Serum.
Babaya galiba serum değil mi? Evet.
Serum. Hayır, babama da serum, Kuzey'e de serum.
Kapı duruyor mu öyle? Tamam gel bakalım Kuzey. Yok tamam, iğne değil anneciğim, sadece serum. Dur babayı da bekleyelim, baba da gelsin. Geldi mi? Geliyor galiba. Arabanın anahtarını da aldık. Kuzey'in hiç hali yok. Bakar mısınız Elif? Yani biz seninle ikimiz kaldık aşkım. Babayla Kuzey hastalandılar. Kuzey bayağı bir kustu. Dün nasıl kustu Kuzey? Anlatır mısın arkadaşlarına?
Arkadaşlar bir anda böyle kusması geldi Kuzey'in.
Evet bayağı bir hem de.
Biz Kore yemekleri çekecektik, hazırlanmıştık.
Evet hazırlanmıştık. Sonra bir anda odada kustu Kuzey. Hadi bakalım gidiyor muyuz Berat'cığım?
Bugün akşam da Kore yemekleri çekeceğiz.
Yürü bakalım. Evet halimiz olursa çekeceğiz. Ne oldu anneciğim?
Serum da mı iğne?
Anneciğim serum iğne değil ya. Serumdan bir şey olmaz.
Yakmaz o kadar.
Gel bakalım. Ha bu taraftan mı gideceğiz? Buradan gideceğiz çocuklar. Gelin bakalım.
O kadar yakmaz yine kadar serum.
Evet şunu kartımızı nereye koyalım, odamızın kartını? Babaya ver istersen.
Bana verin de cebime.
Babada dursun. Babanın da hiç hali yok Berat'cığımın. Kuzey'imin de hiç hali yok. Bakar mısınız? Havuz çarptı galiba ya da sıcak mı çarptı bilmiyorum.
Ya serumu istemiyor.
Tamam anneciğim serum olmaz. Tamam. İğne mi istiyorsun o zaman?
Hayır.
İğne de mi istemiyorsun? Ama ikisinden biri olmazsa nasıl düzeleceksin? Babaya da takacaklar. Bak Elif Berat'a da takacaklar değil mi babana? Gel bakalım, asansör geldi anneciğim.
Evet.
Tamam tamam anneciğim. Dur geçelim hadi gel. Bakalım çocuklar, geçin bakalım, asansörden iniyoruz şimdi. Arabamıza doğru gidiyoruz. Burada bir yerde yakın çevrede bir hastane var. Ne oldu anne? Aa, Kuzey. Tamam anneciğim, belki sana yapmazlar. Çünkü dün yapmışlardı değil mi? Ama bir babanı götürmemiz lazım bir. Tamam mı anneciğim? Gidince karar vereceğiz. Belki ablana yaparlar iğneyi.
Ama Kuzey...
Elif sana yaparlarsa.
Hayır anneciğim, ben hasta değilim. Kuzey'e...
Evet. Şimdi otelimizden çıkacağız biz arkadaşlar, yakın bir hastanede. Aa, birazcık limonata içecekmiş. Gelin bakalım sizler de için birer tane limonata.
Ben de.
Kuzey, Elif sen Kuzey'e de koy anneciğim. Heh, birer tane limonata içip gidelim. Çünkü dışarı o kadar sıcak ki yandık yani resmen. Elif şimdi kendine limonata dolduracak babasıyla. Bir tane de ben mi? Sen içmeyecek misin anneciğim? Limonata sen de iç. İçecek misin? Ha, içecekmiş babası. Kuzey'e de koysan. Kuzey sana da koysun baba.
Al bakalım.
Buz da varmış. Buz atacak mısınız içine?
Evet.
İç bakalım Kuzeycim hadi. Ha? Limonata çok güzel olur. Çok sağlıklı hem de. Hastalığınıza da iyi gelir. Ekşi mi anneciğim? Ekşi mi çocuklar?
Niye?
Buz koyacaktı galiba da Elif <laughs> koymak istemedi.
Nasıl alacağız? Anne buzu nasıl alacağız?
Hadi iç bakalım Berat. İyi mi? Soğukmuş anneciğim. Gerek yok buza. Daha çok hastalanırsınız. Zaten hastasınız. Kuzeycim hadi iç bakalım iyice.
Ama.
Oh, çok sağlıklı limonata. Bir tane de ben alayım. Ben de içeyim. Siz de için bakalım. Oh, buz gibiymiş. Elif zaten soğukmuş. Gerek yokmuş. Kuzey içtin mi? Bitir hadi. Limonatamızı içelim, hemen hastaneye gidelim. Otelden çıkalım, tamam mı?
Tamam.
Çok kötü hasta olduk.
Zaten annemle babam şey yapıyordu. Çok halsizdi. Ben o zaman anladım. Kuzey de çok halsizdi.
Evet, bayağı bir halsizlerdi. Ben içtim, koyuyorum bardağımı. Heh. Hadi bakalım siz de için bardakla. Kuzey bitirmek istiyor. Bitirecek misin anneciğim? Yok, istemedi galiba. Kuzey zaten bugün doğru düzgün yemek de yemedi arkadaşlar hasta olduğu için.
Anne hiç yürüyesim yok.
Anneciğim hiç yürüyesin yok mu? Ama arabaya kadar gitmemiz lazım. Zaten arabada oturursun, tamam mı aşkım? Hadi bakalım gel anneciğim gel. Hem yürümen biraz daha iyi olur biliyor musun? Açılır bacakların. Babayla birlikte geç. Ben de Elif'le birlikte geçeyim. Heh. Otelimizden çıkalım. Arabamız neredeydi? Arabamız herhalde yakın yerde. Gel Elif'ciğim gel birlikte binelim. Binin bakalım, hepimiz birden bindik dönen şeye. Kuzey <laughs> geçen buna bindik, döndük döndük bir türlü çıkamadık, hatırlıyor musun? Gel. Gel babayla birlikte arabamıza doğru geçiyoruz arkadaşlar. Otelimizden çıktık. Daha da günümüz vardı değil mi? Yarın çıkışımız vardı. Bugün Aquapark'a gidelim, bir Aquapark vlog daha çekelim diyorduk ama böyle bir hastalanacağımızı bilemedik yani.
Onda hayır. Arkadaşlar şey yapacağız. Bugün 4 tane yapacağız.
<laughs> Ya Elif o kadar da çekemeyiz aşkım. Evet, arabamızın içi de yanmış galiba.
Bu ikinci videomuz.
Arabamıza binelim. Otelimizden çıkışımızı yaptık.
3 olan hangisi biliyor musunuz arkadaşlar? Luna Park Vlog.
Evet.
Onun dördüncüsü de Çin.
Dur bekleyin, babanız çıkacak galiba. Gelin bu tarafa, benim yanıma doğru gelin Kuzey ile.
Kore yemekleri çekeceğiz.
Ama dikkat edin, durun. Birazcık çıksa ondan sonra binelim, tamam mı? Of, otelimizi de çok sevmiştik ama nazar değdi galiba Kuzey ile Elif'e. Elif hastalanmadı ama Kuzey ile Berat niyeyse bir kusma, bir ateş. Yani 2 gündür bir mahvoldular bebeklerim benim. Oy, ömrüm benim. Baban da hastalandı. Dur bakalım gelsin babam, bir güzel arabaya binelim. Burada yakın bir yerde hastane var Kuzey, tamam mı? Bir gidelim, doktor amca bir baksın. Anneciğim ne yapıyorsun? Kardeşin hasta. Geldi baban, hadi aç bakalım kapıyı, ilk önce kardeşim binsin, tamam mı? Kuzeyciğim geç bakalım. Şişme yatak varmış galiba. Kuzey şişme yatağın üstüne yatacaksın artık anneciğim. Elif'ciğim sen çek yastığı ileriye doğru.
Şu tarafı alalım.
Heh, kardeşin çıksın yatsın, tamam mı? Kuzeyciğim çık bakalım sen de. Çık anneciğim hadi, zaten hastane yakın bir yerde.
Ama terlikler.
Terlikleri aşağıya koy hemen.
Dur Kuzey ablam bir koysun. Heh, koy köşeye doğru. Hemen yakın yerde hastanemize gidelim. Bir doktor amca bir baksın bakalım neler diyecek.
Hadi gidelim.
Çık anneciğim sen de. Çıkamadı Kuzişciğim. Çık ben terliklerini koyarım. Çocuklar bindiniz değil mi? Şimdi hastaneye doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar burada golf arabalarıyla denize gidiyorlar.
Evet ya oraya da gidecektik ama bugün hastalandık maalesef, bir aksilik çıktı. Artık iyi olalım da her şey sağlık değil mi bebeklerim? İlk önce bir hastaneye gidelim, bir iyi olalım.
Hayır.
Babanla Kuzey bir iyi olsunlar. Ondan sonra anneciğim en önemli şey sağlık. Hastanemiz yakın zaten, şuradan çıkınca hemen sağ tarafta mıydı? 5 kilometre galiba ya. Çok da yakın değil ama çok da uzak değil. Köşede özel bir hastane yapmışlar.
Dün Kuzey'i ben Medikal Park'a götürdüm.
Aa, Kuzey'i Medikal Park'a götürdün evet.
Orası 40 kilometreydi. Antalya'nın içine kadar gittim.
Çok uzağa gittin. Aslında yakın yerde vardı. Zaten otele yakın yapmışlar.
Ama Medikal Park iyi diye oraya gittim.
Ha, Medikal Park iyiydi evet. Buradaki özel hastane de iyi ya. Kuzey korkmana gerek yok tamam mı anneciğim? Kuzey birazcık korkuyor serumdan ama hiçbir şey olmayacak. Şimdi göreceksin zaten.
Ya serum, ben en çok serumu seviyorum arkadaşlar.
Hemen.
Hiç ağlamıyorum da.
A few moments later.
Elif ya baban şimdi onu getirdi hastaneye girdiler. Biz de arkasından gidelim. Hadi gel aşkım. Sen de mi uyuyordun yoksa? Elif, Berat şimdi hastaneye geldik Medikal Park'a. Şimdi bekliyoruz sıramızı, doktor çağıracak Kuzey'de. Kucağımda yatıyor.
Elif'e de bir iğne yaptıralım.
Ya hayır ya.
Uyudu kaldı Kuziş ya. Elif? Elif sen de az önce midem bulanıyor diyordun, kusacağım diyordun.
Sana bir serum
Anneciğim az önce demedin mi bana?
Tam kusuyordum ağzımı.
Ağzımı kapattım diyor. Kuzey de kucağımda uyudu kaldı ya. Şaşkın Kuzey. Bakayım bir. Doktor bakacak şimdi, ne zaman uyanacak acaba? Uyudu kaldı Kuziş burada. Neyse doktor çağırınca uyanır belki değil mi Elif? Birer tane serum taktıralım. Bir babana bir Kuzey'e. Elif sana da taktıralım mı?
Tamam ama benim bir şeyim yok.
Serumu. Anneciğim senin bir şeyin yok mu? O zaman sana taktırmayalım. Kuzey serumu hiç istemiyordu. Uykuluyken ne yapacağız acaba?
Uykuluyken takalım hiç hissetmez.
Kuzey mi? Hisseder anneciğim ya. İlk önce babana taktıralım. O zamana kadar da Kuzey uyanır.
hisseder.
Sonra da Kuzey'e serum taktıralım. Bakalım doktor ne zaman çağıracak?
Nasıl hissedebilir?
Kuzey şuna mı oturttursak götürsek?
Hı?
<laughs> Şu arabaya mı oturttursak Kuzey'i götürsek?
Beni bununla götür.
Bence de. Elif baban oraya otursun. Sen babanı onunla götür tamam mı doktorun yanına? Hiç yürüyecek hali yok babanın.
Uuu.
A few moments later.
Babanı doktor çağırdı şimdi. Sıra kimde?
Kuzey.
Sıra Kuzey'de ama Kuzey uyuyor hala. Birazdan uyandıralım. Şimdi onu da çağırırlar. Kuzey'le de sen git tamam mı Elif Toş? Nereye çağırdılar babanı?
Şu sağlığımız bize emanet.
İçeri tarafa çağırdılar. Evet galiba orada da serum takılacak. Biz de yanına gidelim tamam mı?
A few moments later.
Seni şimdi doktora getirdik anneciğim.
Ya hayır ya, ben buna kıyamam ya.
<laughs> Niye anneciğim? Kuzey'i şimdi getirdik. Doktor baktı Kuzey'e. Galiba serum takılacak Kuzey'cim.
Acımıyor ki Kuzey, hiç acımıyor.
Evet küçük tamam mı?
Gözlerini kapatacaksın, tamam oraya bakmayacağım.
Hemen geçecek ondan sonra.
Gözlerini kapatacaksın. Böyle takacaklar.
<laughs> Şimdi gidelim hadi.
Bekleyeceğim.
Kalk bakalım anneciğim. Kalkabilir misin? Arkadaşlar biz şimdi hastaneye geldik. Galiba <laughs> Kuzey ağlıyor. Kuzey sana telefon vereceğiz biraz durman için. Baban da diğer odaya geçti.
Arkadaşlar.
Bakın baban da orada serum takılacak, tamam mı? Çünkü burası çocuk içinmiş. O yüzden sen sığmazsın.
Evet, aha. Gel.
Şimdi <laughs> sıra babasında.
Arkadaşlar sıra babamda Kuzey'e.
Kuzeyciğim ama çok küçük bir şey oldu. Kelebek taktılar sadece. Niye ağlıyorsun? Birazdan serumun da gelecek, tamam mı? Bak baba da orada. Babaya da takılıyor Elif şu anda babaya bakıyor. Annem ağlama, kıyamam sana. Roblox'ta eve gidene kadar oynarsın, tamam mı? Şimdi sana Roblox izni var.
Eve gidene kadar değil.
Çünkü akıllı durduğun için serumun takıldı.
Eve git de.
Şimdi serumun gelmedi ama sadece ucu geldi. Tamam mı aşkım?
Eve gideceksin.
Birazdan.
Biraz daha şarjını dolduracağız. Biraz daha oynarsın.
Evet biraz daha. Ablası kıyamadı ya. Çok ağladı. Tamam annem. Ablası elleme. Elini çek. Heh. Oradan şimdi serumu takılacak. Bak babanınki de takılıyor.
Bakma, bakma, bakma lütfen.
Elif gördün mü? Baba da yan odada. Anneciğim yok. Küçük annem küçücük ama annem. Yok yok Kuzeyciğim bundan başka yok. Sadece ucuna kablosunu takacaklar. Ucunu takacaklar. Başka yok anneciğim, bu sadece, tamam mı?
Hayır, bunun ucunu, bu serum içine giriyor ya.
Bitti artık. Heh, onu diyor ablan sana.
Şuradan böyle bir şey olacak, bir sıvı, su gibi bir şey girecek, tamam mı senin vücuduna?
Bak baba da orada zaten, babaya da taktılar. Evet. Kuzey bak burası çocuk odası gibi değil mi? Çocuk yerleri için çok güzel.
Çok güzel. Kapatalım kapıyı.
Ağlama anneciğim. Ablam bak kapımızı da örttü şimdi. Burası Kuzey'e göre tam. Yatağı da Kuzey'e göre bebek yatağı ablası.
Çok güzel.
Babası da orada. Serum takılıyor babasına da. Anneciğim tamam geçecek. Birazdan evimize gideceğiz tekrardan. Otelimize gideceğiz biliyor musun ablayla birlikte? Tamam aşkım ağlama.
Bak babama da takıldı bak.
Bak babaya bakabilirsin buradan. Baban sana baksın mı?
Kuzey çok.
Baban sana geliyor. Bak cama doğru geliyor. Hadi. <laughs> Bak gördün mü baba da geldi.
Bak babama bak bak.
Bak ona da takıldı.
Bak babama.
O da yan odamızda, o da ağlıyor Kuzey. <laughs> Kocaman adam ya.
Aa geldi.
Kuzey desene sen kocaman adamsın niye ağlıyorsun desene. <laughs> Ben çocuğum da ağlıyorum. Sen niye ağlıyorsun desene Kuzey. Baban gitti bak tekrardan oturdu. Galiba serumunun devamı çekilecek Kuzeyciğim. Onu da...
Aa, geldi.
Bak baban da yanına geldi. Yan odadan çıktı yanımıza geldi anneciğim. Ona da serum taktık. Şimdi iyi olacaksınız tamam mı? Kuzey'e telefon verdik durmuyordu diye. Babası da geldi yan taraftan. Ne oldu anneciğim?
Hı?
Tamam anneciğim tabii ki de çıkacağız.
Evet.
Bak birazdan bunlar bitecek. Babanınki de seninki de. İkiniz de hasta oldunuz. Bir tek Elif Toş'la biz kaldık ya. <laughs> Sanırım biz de yarın bir gün olur. Tamam anneciğim Kuzey hala ağlıyor çok acıdı diye. Anneciğim geçecek ama ablası değil mi? Çok azıcık sürecek.
Evet geçecek Kuzey.
Evet birazcık. <laughs> Kuzey hala unutamıyor. Kuzey baban da ağlıyor. <laughs> Gördün mü baban da ağlıyor. <laughs> Kuzey sen de söylesene kocaman adamsın. Sen niye ağlıyorsun desene. İğneden korkmuş gördün mü?
İğne taktılar bana.
<laughs> Baban da ağlıyor ya şaşkın ya.
Kuzey, Kuzey sen mi söyledin iğne taksınlar babama diye?
Serum taksınlar dedin değil mi? Bana takıyorlarsa babama da taksınlar dedi şaşkın. Şuna bak şimdi de ağlıyor.
Kuzey al.
Ah, ne verdin?
Elif, Elif elini hareket ettirme.
Ablası onlarla oynama. Evet evet. O şimdi serum takılıyor ya.
Elini hareket ettirme.
Onun elini oynatmayalım direkt çünkü ilaç onun vücuduna gireceği için anneciğim. Kuzey'in yatağı da çocuk yatağı ya. Çok güzelmiş değil mi?
Şimdi karşıda iğne yaptılar.
Evet, karşı tarafta. Kuzey yan taraftaydı baban. Yanımıza geldi tekrardan, <laughs> gördün mü?
Kuzey'e destek olmak için geldim.
Evet, bu tarafa geldi baban da. Şimdi birazdan serumumuz bitsin, otelimize gidelim tekrardan. Artık bugün havuza girmek yok. Galiba sizi havuzdan mikrop kaptı.
Yarın da gidiyoruz zaten, kurtuluyoruz.
Evet, yarın da otelimizin son günüydü zaten. Tamam mı anneciğim, gideceğiz. Evet, gideceğiz artık, tamam mı? Tamam, geçecek anneciğim. Kuzey hala çok acıyor diyor, kıyamam ya.
Hareket ettirme.
Elif
Elim böyle dursun.
Heh, evet Elif'ciğim, sen hiç elleme kendi.
elleme sen. Hiç elleme.
Zaten şimdi damla damla gidiyor, birazdan bitecek, tamam mı?
Kuzey sen de hiç hareket ettirme, tamam mı?
Böyle dursun.
Işıklarımızı da yaktık. Kuzey hala bekliyor. Kuzey bir yandan da Roblox oynuyor. Durmuyor çünkü, değil mi ablası?
Evet.
Elif'ciğim biz sana da serum taktıralım bence. Sen çünkü akıllı durmuyorsun burada.
Hayır. Hayır, herkes ağzını açsın. Şimdi onların sağlığı dedi.
Aa, şuna bak, doktor olmuş ya, çubuğu da almış. Anneciğim niye alıyorsun o çubuğu? O doktor çubuğuydu, onu bıraksana.
Elif, evet sen de hasta olmadan hemen önlem alalım, bir iğne yaptıralım.
Şaşkın ördek. Bence de bir iğne yaptır.
Hayır ya.
Yaptıralım mı Kuzey? Bir tek ablana yaptırmadık çünkü haksızlık değil mi Kuzeyciğim? Evet bak, Kuzey de haksızlık <laughs> diyor. Kuzey serumu bitene kadar bence biz Elif'e de yaptıralım bir tane iğne.
Yok. Kuzey.
Çünkü hak ediyor Elif'ciğim. Hak ediyor musun?
Yok ki bak.
<laughs> Aa, anneciğim damarların şurada bak, sana da yaparsa serumumuzu şuraya takar galiba. Elif de korkuyor bu arada arkadaşlar. Yani Elif de ağlıyor.
Ben o kadar korkmadım. Ağlamıyorum. Ben bağırıyorum.
Evet sen bağırıyorsun ama Kuzey küçük olduğu için ağlayabilir. Baban bile ağladı Elif. Görmedin mi az önce, baban bile ağladı, evet.
Ağlamadı ki. Ağlamadı.
Serumumuz hala bitmedi arkadaşlar. Şimdi bitince otelimize doğru gideceğiz. Artık bugün havuz yok. Ama bir yemeğe inebiliriz. Kore yemekleri deneyecektik. Öyle bir videomuz gelecek değil mi? Çin yemekleri.
Evet.
Bakalım sevecek miyiz? Ama babamız iyi olursa, Kuzey de iyi olursa çekeceğiz tabii videoyu. Kuzey şu anda iyi değil hala. Baba da burada duruyor. <laughs> Kuzey Elif. Babanınkiyle Kuzey'inki aynı anda mı bitecek acaba sizce? Bence aynı anda bitecek. Bu damla damla bitiyor, bu da bitiyor galiba Kuzeyciğim.
İlk babamınkini koydu. Koydu ilk babamınkini koydu.
Evet, ondan sonra Elif'ciğim seni de gösterseydik yine de ya. Elif maskesini taktı. Anne bana da bulaşmasın dedi. Aa, Elif de anneciğim o yatağa geçme, mikrop falan bulaşır, gel.
Niye?
Sen hasta değilsin, her yere de eline değme. Çünkü Kuzey'le baban şu anda hasta, bizlere de bulaşmasın. Bende de maske var zaten, sende de var, tamam mı aşkım? İkimize bari bulaşmasın. Artık bugün havuza elveda diyoruz Kuzey'cim, tamam mı? Aqua Park'a.
Elveda havuz.
Havuza elveda diyoruz çünkü galiba Kuzey'le babası havuzdan hastalandı. Elifciğim hala orayla oynuyorsun, bırakır mısın?
<laughs>
Elif hayır, eşyalarla oynama.
Anneciğim evet onlar doktor eşyası. Bak çubuğu da almış.
Aç ağzını. Aç, aç, aç.
Hayır ne yapıyorsun şaşkın kızı?
Çocuklar ağzınızı açın. Hasta mısınız? Şimdi size kontrol edeceğim. Açın, açın.
Aa, Kuzey bakar mısın? Ablam doktor olmuş, bana illa aç ağzını diyor.
Açın, açın, açın.
Anneciğim açamam. <laughs> Birazdan gideceğiz Kuzey sen...
Tamam. Çocuklar siz hasta değilsiniz. <laughs>
Kim hasta ya?
Hiç kimse hasta değil.
<laughs> Serumları bitti mi doktor hanım? Sen onları kontrol et. Bak 2 tane serumumuz var ve hala bitmedi.
Bu Kuzey Berk Bilen'in, Kuzey Berk Bilen'inki bitmemiş.
Kuzey'i bekliyorum. Evet. Elif Toş, babanınki de bitmedi hala. Yavaş şaşkın ördek düşecekti yani.
Berat Bilen'inki de bitmemiş.
12 de bitmemiş. Çünkü daha devam ediyor. Babaya da serum taktırdık. Kuzey'e de serum taktırdık.
Ben Kuzey Bilen'in...
Kuzey, ikinize de serum taktırdık. Anneciğim çok mu acıdı? Çok acıdı galiba. Yani otelde hastalandık. Bize nazar mı değdi acaba Elif?
Kim nazar değdirdi bize?
<laughs> Anneciğim maskeni aç istersen birazdan geri takarsın.
Kim nazar değdirdiyse yorumlara yazın.
<laughs> Bize biri nazar değdirdi galiba. Kuzey'le babası hastalandı. Biz hastalanmadık. Şimdi Kuzey'in birazcık ateşine bakalım. Acaba serum ateşini iyi etmiş Kuzey'cim birazcık. İyi olmuşsun anneciğim. Ateşin 38,5'tu. Berat senin de herhalde 38,5'tu.
Ördek gibi yürü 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 yürü.
Elif senin ateşini niye ölçtürmedik? Sen hasta değilsin galiba. Şuna bak nasıl oynuyor hasta olmadığı için.
Yürü yürü.
Kuzey'im de tek eliyle Roblox oynuyor burada. Bir eli dolu çünkü serum takılı. Ama az kalmış. Aa, baban Berat seninki daha çabuk mu bitti? Seninki sanki daha önce bitti değil mi Kuzey'den? Kuzey'inki hala bitmedi. Devam ediyor Kuzeyciğim. Bitmedi ama birazdan çıkarırken de biraz ağrıyabilir. Bağırma tamam mı anneciğim? Hani ya tamam annem ağlama, kıyamam ben sana. Ama hasta oldun artık bir kere. O değil de babanla ikiniz oldunuz. Acaba güneş mi çarptı? Havuzdan mikrop mu kaptınız? Elif'cim sence?
Bilmiyorum Allah.
Yani havuzdan mikrop da kapmış olur. Anneciğim sen de her şeyle uğraşıyorsun doktor aletleriyle ya. Şaşkın mısın?
Ben büyüyünce doktor olacağım da o yüzden inceliyorum.
İnşallah anneciğim. Anne de arkaya doğru <laughs> düşüyor yine. Çarptım seruma doğru.
Şöyle dönüyor burası.
Kuzey birazdan bitecek serumun hala bitmedi. Babanınki seninkinden önce bitti.
Ördek gibi yürü yürü.
Baksana Kuzey.
Kuzey, arkadaşlar Kuzey'in örgüsünü açma videosu çekeceğiz.
Niye? Küçücük bir örgüyü mü açacağız anneciğim?
Evet, şort çekeceğiz.
Bakayım bir. Bakalım bir. Kuzey'in galiba bir tane örgüsü kaldı. Bütün saçları açıldı. Burada bir tek mavi örgüsü kaldı arkadaşlar. Elif'inki 1,5 ay sürebilir.
Tek koluyla oynuyor.
Yalnız Elif seninki açıldığında çok güzel olacak biliyor musun? Bayağı güzel olur yani.
Anne benim saçım açıldığında kıvırcık olacak diye burada olursa.
<laughs> Çok uzundu saçların normalde, evet. Kıvır kıvır yukarıya doğru kalkar. Evet Berat galiba seninki iyice bitmek üzere. Ama Kuzey'inki geç bitti ya.
Distile susu.
Niye acaba?
Arkadaşlar size distile suyu göstereceğim bakın.
O ne anneciğim? <laughs> Ya bu doktor için anneciğim her şeye değme bence.
Distile su.
Bunlar doktorlar kullanıyor. Aşkım Kuzey burada sadece...
Ben de doktor olacağım.
İnşallah anneciğim. Kuzey sen ne olacaksın? Söyle bakalım arkadaşlarına. Kuzey polis olacağım diyor. Elif de doktor olacağım diyor. İnşallah dilekleriniz kabul olur. <laughs> Elif maskesini takıyor, korkuyor bir yandan bana da bulaşır. Kuzey'le babam gibi olurum, bana da serum takarlar diye.
Vallahi ben serumdan korkmuyorum ama iğneden çok korkuyorum.
Kuzey. Evet de sen birazdan bacağını ayağını <laughs> kıracaksın. Dikkat et. Şak şak çarpıyorsun her yere.
Ya anne bu ne ya? Bu 7 tane ayağı var bunun.
Evet anneciğim babana oradan serum takıldı çünkü. Kuzey sıkıldın mı? Ama ateşin iyi olmuş biliyor musun? Kuzeyciğim biraz kendini iyi hissediyor musun? Söyle bakalım daha iyi hissediyorsun. Berat sen? Kuzey Berat'ınki bitti galiba. Şimdi Berat'ınkini çıkaracaklar. Hemşireyi çağırıyor Berat.
Kuzey, baban hemşireyi çağırıyor.
Abi babamın serumu bitti benim.
Babanınki bitmiş, seninki kaldı. Bakalım ama iyi olmuşsun birazcık anneciğim, daha iyi olursun. Serumu yetti mi seni?
Gerçekten bitti mi?
Yemek yenilecek, acıktın mı? Hiçbir şey yemedin sabahtan beri ya. Baban da yemedi, sen de yemediniz.
Çin, Kuzey Çince yemekleri yiyeceğiz.
Tatil size yarayacak. Anneciğim Kuzey için yemeklerini nasıl yesin? Nadıl mı? Ama Nadıl'ı belki yiyebilir. Yiyebilir misin Kuzeyciğim Nadıl'ı?
Nadıl değil.
Nadıl bile istemiyor.
Çin nadılı.
Bak normalde Nadıl'ı çok seviyordu Kuzey. Onu bile yemek istemiyorsa demek ki Kuzey'in bayağı bir hasta oldu. Kıyamam ona ama ateşin birazcık iyi oldu, tamam mı oğlum? Daha iyi olacak şimdi.
Ya minicik elinin serumu böyle <laughs> olur mu ya?
Evet. Babasının serumu bitti şimdi. Kuzey'inki de bitsin. Otelim odamıza gidelim. Oynatabilirsin anneciğim ama sadece elini kaldırma, tamam mı? Elini kaldırmazsa evet.
Aha geldi abi.
Arkadaşlar Kuzey'in babasının serumunu çıkardık.
Kapıyı kapat Elif.
Az kaldı galiba. Kuzey'inki de az kaldı. <laughs> Kuzey hemen ağlamaya başladı. Benimki de çıkınca ağrıyacak diye. Anneciğim acımayacak, tamam mı? Babanınki bitti şimdi. Babamızın serumu bitti. Nasıl hissediyorsun Beroş?
Hasta.
Yine mi? Yok, düzelmemiş babanız.
Dün Kuzey ne yaptı biliyor musun Kuzey?
Ne yaptı?
Karşıya yatırmışlardı Kuzey'i.
Ah, gece getirmiştin.
Burada da evet, burada da bir bebek yatıyordu.
Evet.
Kuzey Roblox oynuyordu.
Evet.
<clears throat> Roblox oynarken bebeğe uyandırdı. Bebek bir ağladı, bir ağladı.
Aa, öyle mi oldu Kuzey? Sen buraya mı geldin gece, babanla geldiniz, biz Elif'le otelde kaldık. Kuzey dün gece de gelmişti arkadaşlar. Bugün de getirdik tekrardan çünkü ateşi oldu Kuzey'in. Tam giderken anneciğim niye? Ama çünkü ateşliydin, hastaydın. Getirmek zorundaydık. Bak bebek de vardı diyor baban.
Bebek nasıl ağlıyordu Kuzey? Diye çirkin çirkin ağlıyordu.
Ablan hastalanınca da götürüyoruz. Ablana da serum takılıyor, iğne yapılıyor.
Evet.
Abla bayağı bir ağladı yani.
Geçen gün bir iğne yaptırdım Elif'e.
Aşırı
2 saat ağladı.
Sen yoktun ya, yalan söyleme.
ağladı. Ben senin iğneden çok korktuğunu biliyorum zaten. Serumdan o kadar korkmuyorsun ama iğneden çok korkuyorsun. Ondan haberim var yani.
Eve gidene kadar acıyor dedi.
Ya iğne yakıyor.
Öyle mi Elifciğim?
Ay, ama acıyor bu.
<laughs> Kuzey'in.
Dün akşam Kuzey'e iğne yapıldı. Hiç acı ağlamadı.
Aa, Kuzey'inki bitti mi? Elif bakar mısın? Kuzey'inki bitmiş galiba.
Yok hayır bak.
Çok az mı kaldı? Ha, birazcık dibinde kalmış. Birazcık bitsin.
Ya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ondan sonra otelimize gidelim artık, birazcık dinlenelim. Ama ilk önce yemeğe mi gitsek otelde arkadaşlar? Ha? Kuzey ile Elif yemek yemediler çünkü daha. Elif az kaldı herhalde, bitecek şimdi. Babamızınki bitti.
Ben otelde bir şey yemem artık.
Artık babanız da diyor ki ben artık otelde bir şey yemem diyor. Galiba mideleri bulandı. Kuzey senin de mi bulandı? Sen de mi yemeyeceksin anneciğim?